Sevgili Yalovalılar, bugün Millet İttifakı'nın 26 Şubat'ta gerçekleştirdiği altılı masa toplantısında ve sonrasında gelişen durumu sizlerle paylaşmak için buradayız. Biliyorsunuz ve görüyorsunuz ki şu anda Türk siyasi tarihinin çok önemli olaylarına şahit oluyorsunuz ve 21 yıllık AK Parti iktidarının en zora, en dara düştüğü bir döneme şahit oluyorsunuz. Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi biz bir tarih yazacağız. Sizler de, üyelerimiz bunun içerisinde olacak. Sizler de buna tanıklık edeceksiniz. Bu bağlamda sözlerime şöyle başlamak istiyorum. İYİ Parti'nin kurulması ile birlikte Türk siyasetinin kazanımları ortadadır. Sorulması gereken soru, İYİ Parti olmasaydı ne olurdu? Bugün gözlerimizi kapattığımızda eğer İYİ Parti olmadığını düşünsek, bugünkü 31 Mart seçimleri sonrasındaki kazanımların hiçbirinin olmayacağını, bugün milletin umudunun olmayacağını, halkın biz bu cendereden çıkabiliriz umudunun olmayacağını çok rahatlıkla görebiliyoruz. Bu anlamda ben sizlere doğru bilgilendirmek ve bazı şeyleri de net olarak paylaşmak için şeffaflık ilkesinde bazı bilgiler vermek istiyorum. Partimiz gerçekleşen altılı masa toplantısında Saadet Partisi liderliğinde yapılan bir toplantıda sırayla liderler söz almış, 4 lider adayının Kılıçdaroğlu olduğunu söylemiş. Genel Başkanımıza söz gelmeden de Kılıçdaroğlu, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu söz alarak madem sizler beni istiyorsunuz ben de o zaman adayım demiştir. Ve burada Genel Başkanımız şunu söylemiştir. Bu masanın istişare masası olduğunu, 1,5 yıl önce bu masayı kurarken 31 Mart kazanımlarımızı unutmayalım. Farklı görüşten, farklı politikalardan temsiliyeti olan ve farklılıkların zenginlik olduğu bu masanın, istişare masasının kıymetini bilelim. Ancak milletin sesine de kulak verelim. Bu bağlamda 3 yıldır sahayı dolaşıyoruz. Kapı kapı ve insanları dinliyoruz. Sahadan da bize gelen bir ses var. Bu ses anketlere de yansıyor. Bu sese kulak verin demiştir. Bu ses nedir? Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yapılan anketlerde Sayın Erdoğan'a karşı açık ara seçimi kazanmaktadır. Ve saha gözlemleri de bunu desteklemektedir. Biz bunun da değerlendirilmesini istiyoruz talebinde bulunmuştur. Yani İYİ Parti masaya tekme atmamıştır. İYİ Parti aksine halkın, milletin sesine kulak vererek bir seçenek sunmuştur. Ancak masada Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun siz kabul etmiyor iseniz biz beşimiz imzalayalım demesi üzerine anlaşılan odur ki Meral Hanım'ın bu istişarenin kıymeti zedelenmiştir. Bu kıymete zede gelmesin diye Genel Başkanımız önümüzdeki anketleri toplayıp o zaman biz burada istenmiyor muyuz demiştir. Ve o masadan kalkmamak için de o masanın da bir istişare yapabilmesi için de onlara şöyle bir öneride bulunmuştur. Demiştir ki Sayın Genel Başkanlarım, sizlerin de çalıştığı anket firmaları var. Bizim de var. Masada da halkın talebi var. Bu halkın talebi karşısında buyurun siz de anket firmalarıyla çalışın veya bizler 3-4 tane anket firması belirleyelim. Önümüzde 3-4 gün var. Pazartesi gününe kadar masadaki adayları halka soralım ve onlardan gelen cevaba göre bunu istişare edelim diyerek bu işi pazartesi gününe aktarmıştır. Bunu da imza atarak göstermiştir. Meral Hanım Sonrasında bu kararı tek başına veremeyeceğini, aslında itiraz ettiğimiz tek adam rejimine bizlerin de aynı şekilde cevap vermemesi gerektiğini ve partimizin organlarında, yetkili organlarında bu işin görülmesi gerektiğini onlarla da paylaşmıştır. Sırasıyla milletvekillerimiz ve Genel Başkanlık Divanımız ve Genel İdare Kurulumuz bizler 81 il başkanlarıyla bir toplantı gerçekleştirmiştir. Ve parti kararlarında hiçbir kararı kendisinin almayacağını, Genel İdare Kurulu'nun da bu konuda yetkili olduğunu söylemiş ve Genel İdare Kurulu'nun da Kılıçdaroğlu'nun adaylığının istenip istenmediğini sormak durumunda olduğunu söylemiştir. Bizler neden yetki almadan geldiğiniz sorusuna şöyle bir cevabı var Genel Başkanımızın. Bizler sadece imza gerektiren işlerde Genel İdare Kurulu'ndan yetki alıyoruz. Bizler bu tür ülkenin geleceğine karar verirken, bu kararları alırken Genel İdare Kurulumuzun tabii ülkenin alışık olmadığı bir durum. 21 yıldır bir kişi söylüyor, herkes çalıyor, oynuyor. Onların kararlarına saygı duyuyoruz demiştir ve Parti Genel İdare Kurulumuzda bu kararı oylatmıştır. Dün yaptığı basın açıklamasında da hepinizin malum olduğu üzere parti kurullarımızda da Kılıçdaroğlu'nun adaylığıyla olumlu karşılanmamıştır. Söylenmek istenen şudur. Bizler millete umut olmalıyız. Milletin sesini duymalıyız. Milletten, halktan kopmamalıyız. Bizler bu masayı dağıtmıyoruz. Bu masaya tekme atmıyoruz. Genel Başkanımız sadece bu masaya bir seçenek sunuyor. Diyor ki halkın sesine kulak verin. Bu seçeneği değerlendirin diyor. Ve bu kapsamda Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'na şöyle bir söylemde bulunmuştur. Bakın bu şeffaflıkta sizlerle paylaşıyorum ki bunu halkımız iyi anlasın. Sayın Kılıçdaroğlu, size düşen, eğer sizlerin de anketleriniz, bizim veriden aldığımız veriler şöyle. Sizin de genel başkanlığını yaptığınız iki tane belediye başkanımız bizim partimizce de olumludur. Bu anlamda da hangisini isterseniz onun elini kaldırmanız halinde biz bu desteğimizi vereceğiz ve bunu da istişare etmeliyiz demiştir. Sonrasında yaşanan gelişmeler, Arkadaşların, belediye başkanlarımızın açıklamaları ve onların da tarihi bir görev düştüğünü belirtmiştir. Bundan sonra yaşanacaklar ve yaşanacak olaylara karşı duruşumuz o günkü oluşacak şartlara göre genel merkezimizce belirlenecektir. Ve genel başkanımız o masayı terk etmemiştir. Halen daha pazartesi günü bu masanın toplandığında davet edilip edilmeyeceğini de bilmemektedir ve merak etmektedir. Buradan şunu söylüyoruz. Bizler bu masayı kurarken bu masanın içerisindeki insanların, farklı siyasi görüşteki insanların fikirlerini aldık. Ortak noktalarımızla milletimize bir umut olduk. Ve genel başkanımızın beyanıdır. Bütün parti organlarımızın beyanıdır. Bir ortak politikalar mutabakat metni imzaladık. İmza attığımız bütün hususların arkasındayız. Bu ülkenin demokrasiye ihtiyacı var ve biz de demokrasiyi önce kendi içimizde içselleştirmeliyiz ki halka olan güveni bu anlamda netleştirelim. Bununla ilgili yapılan toplantılar ve gelişen süreçle ilgili durumu sizlere aktarmak istedim. Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. İnşallah halkımız bu anlamda da teveccühünü